Döviz kurunu etkileyen faktörler. Döviz kuru, yabancı bir para biriminin yerel para birimi cinsinden değerini gösterir ve bu para birimlerinin arz ve talebine göre değişiklik gösterir. Eğer değeri yabancı para birimleri üzerinden belirlenen varlıklara yatırım yapıyorsanız, elde edeceğiniz getiri döviz kurundaki değişikliklerden de etkilenir. Bu varlıklara örnek olarak Eurobond, tevdiat hesapları, yabancı borsalarda işlem gören hisse senetleri ve tahvillerle petrol ve altın gibi emtiaları gösterebiliriz. Peki döviz kurundaki arz ve talebi etkileyen temel faktörler nelerdir? Gelin birlikte bakalım. Bu yatırımcılar döviz kurunun gelecekte yükseleceğine inanıyorlarsa, kâr edebilmek için şimdiden döviz satın almak ister. Talepteki bu artış dövizin yükselmesine neden olur. Bu nedenle döviz kurundaki hareketler her zaman ekonomik temelleri yansıtmaz. Çoğu zaman yatırımcıların beklentileri tarafından yönlendirilir. Örneğin, yatırımcılar faiz oranında artış olması ihtimalini artıran bir haber gördüğünde, henüz faiz artışı olmadan o ülkenin para biriminin değeri bu beklenti nedeniyle yükselebilir.